Ev Avcısı bugün Eski Doğanbey Köyü'nde şu anda nefis bir noktadayız. Milli Park'ın içindeyiz. Ee, gerçekten Milli Park'ın içindeyiz. Her zaman için Milli Park'ın doğasından, havasından bahsediyorduk ama bugün şu anda onun içinde yaşıyoruz ve muhteşem taş bir villadayız. Buradaki bütün evler aynı şekilde mimarisi korunmuş. Bunun ötesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Buradan karşı tarafa baktığımda deniz manzarası, muhteşem bir manzara ve önünüz asla kapanmayacak. Hatta şöyle diyeyim, Büyük Menderes'in döküldüğü deltaya bakıyorum şu anda. Hemen sağ tarafıma baktığımda Milli Park'ın doğasını görüyorum. Burada eski taş evleri görüyorum. Burada resmen size şöyle söyleyebilirim. Zamanda geriye doğru yolculuk yapmış oluyorsunuz. Ve hemen arka tarafımdaki bugün e, nefis bulutlar var. Yani şunu yaşamanız lazım. Herhalde bugün bizlere arkadaşlarımız güzel bir bulut timelapse'i de yapmış olacaklar diye ümit ediyorum. Ee, şuradan baktığımızda bu açı herhalde size her şeyi anlatıyordur. Doğanın içindeyiz. Hiçbir ses, hiçbir şey yok. Ses derken tabii ki medeniyet sesinden bahsediyorum. Ee, kuş cıvıltıları, deniz ve muhteşem bir manzara, nefis bir hava. Evet, yani burada olmanız lazım kesinlikle. Benim telefonumu şimdiden kaydedin. Hemen benden randevu alın. Gelelim burayı hep beraber gezelim. Ben size burayı tanıtayım. Evimizin hakkında birkaç teknik detay vermek istiyorum. beş yüz yirmi metrekare büyüklüğünde arsamız var. İki tane binamız var. Ana binamızda da üç oda bir açık mutfak salonumuz var. Ve burada muhteşem bir verandamız var ve iki kademeli veranda. İçinde yaşlı e, zeytin ağaçlarımız var. Zaten baktığınızda burayı hemen anlayacaksınız. Doğanın içindesiniz. Milli Park'ın içinde sadece ne diyeyim ben size, çadır kampı bile çok zor yapabilirsiniz ama şu anda muhteşem bir taş bina, köyde aynı şekilde. Neyse, yani söyleyecek çok söz var. Fakat isterseniz şimdi biraz içeriği gezelim.
Şu anda evimizin önündeyiz. Evimizin ön tarafında da bir park alanımız var. Size bir şey daha söyleyebilirim. Aslında evimizin bir miktar daha şu taşlar boyunca arsa payımız da var. Fakat bu şekilde yapılmış ve daha sonradan da ev sahibimiz burayı değiştirmemiş. Burada bir garajımız var. İsterseniz evin içine de aracınızı alabilirsiniz. Buraya bir tane rahat aracınızı park edebilirsiniz. Dönebilirsiniz. İki taneyi de park edebilirsiniz ama dışarıda da zaten park alanınız mevcut. Şu anda muhteşem çam ağaçlarının gölgesindeyiz, altındayız. Yani buranın doğasını gelip yaşamanız lazım. Bunun altını kesinlikle çiziyorum. Burada beş yüz yirmi metrekare arsa payımız var ve sizlere iki tane binamızın olduğunu söylemiştim. Ana binaya birazdan gideceğiz. Şu anda e, ikinci binadayız. Burası on beş metrekare büyüklüğünde bir oda. Şu anda çamaşır odası olarak kullanılıyor. İsterseniz burayı müştemilata çevirebilirsiniz. Tek odalı e, ya da depo alanı farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Burada bir adet odamız mevcut. Evet, şimdi buradan asıl ana binamıza gidiyoruz. Bütün e, binanın çevresinin bahçe duvarları, her şey taş. E, ve bu taş doku benim çok hoşuma gidiyor. Eminim siz de beğeniyorsunuzdur bu taş dokuyu. Şu açıdan baktığınızda muhteşem bir görüntü var. Hem zamansal anlamında gerçekten sizi geçmişe götürüyor, hem de mekan anlamında sizi bambaşka bir dünyaya getiriyor. Yani şurayı gördüğünüzde herhalde bambaşka ülkede olduğunuzu hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Şurada hele e, bir iki ay sonra begonvillerimiz açtığında muhteşem bir e, yapıya bürünecek burası. Yaşlı zeytin ağaçlarımız, çam ağaçlarımız korunmuş. Buranın doğası tamamen korunmuş ve hatta ilaveleri de yapılmış. Şu koridor bile emin olun bambaşka duygular yaratıyor size. Binamızın taş olduğunu söylemiştim. Güvenlik kameralarımız var. Ee, bu arada gene pencerelerimiz ahşap ve e, çok da farklı bir mekanik sisteme sahip. Bunlar çok hoş. Ee, şöyle Doruk şu detayı ama şuradan göstereyim. Evet, bakın. Bunlar hiç görmediğim ufak tefek dokunuşlar ama muhteşem. Yani şu yapılar beni çok cezbediyor. Kullanılan malzeme harika. Zaten bir görsel şölen diyebilirim. Evet. Şimdi evimize giriyoruz. Ahşap kapımız var ve burada çok güzel vitray çalışması da var. Yani inanın küçücük detaylar ama çok etkileyici detaylar.
All we really have is time.
Evimize girer girmez hemen bir hol bölümüne geliyoruz. Yani kesinlikle e, ne bir odaya ne mutfağa hiçbir yere girmiyorsunuz. Hol bölümüne geliyorsunuz. Karşı tarafımda bir adet vestiyerimiz var. Ayakkabılığımız var. Evet, burada büyük bir konsolumuz var. Aynı zamanda geniş de bir aynamız var burada. Evet, e, Söke'nin ve bu civarların simgesi pamuk. E, bu da gerçekten ince bir düşünce olmuş burada. Evet, gözlüğümüzü konsolumuza koyduk. Hemen şurada bir iki bölüm göstermek istiyorum. E, birincisi merdiven altında bir depolama var. Aynı zamanda bir termosifonumuz var ve e, yerden ısıtma için ısı pompamız var. Bu arada burada yerden ısıtmamız var alt katta. Üst katta tabii ki yerden ısıtmamız yok. Çünkü arası ahşap olduğu için o bölüme yerden ısıtma döşenemiyor. Fakat kalorifer var. Yani şu anda burası yaz kış yaşamaya hazır. Evet, şimdi buradan e, o salonumuza, açık mutfak salonumuza geçmek istiyorum. Aradaki camları da görmüşsünüzdür herhalde. Gerçekten tam doğal ışıkla doluyor burası. Evet, açık mutfak salonumuzdayız. Açık mutfak salonumuz yirmi altı metrekare. Şu anda mutfak bölümündeyiz. Burada bir retro tasarım var ve inanın kullanılan malzemeler zaten muhteşem. Simek marka krem renginde, yani nefis, bu ambiyansa, bu atmosfere yakışan şeyler. Ahşap, zaten ahşap, krem, tonlar çok güzel. Şurada ilgimi çeken bir şey daha var. Hemen e, mutfağımızda, hemen karşı tarafımızda penceremiz var ve emin olun şu atmosfer bile muhteşem. Doğanın içindesiniz. Mutfak bölümünde bile şu anda doğanın içindesiniz. Buradan hem ışık geliyor hem de yemyeşil kayalıklar, bir doğa. Evet, buradan salon bölümümüze geçiyoruz. Ee, toplamda yirmi altı metrekare olduğunu söylemiştim. Ahşap, kesinlikle zaten her şeyimiz ahşap ve taş. Bu duvar orijinal olarak taş bırakılmış. Diğer tarafımız da taş fakat üst tarafını sıvamış kendisi. Şu dokular benim çok hoşuma gidiyor. Aslında böyle bu kadar kalması da bence yeterli. İki sebebi var. Birincisi hem çok boğmamış oluyorsunuz. Belki daha fazla taş biraz soğuk bir atmosfer yaratabilir görsel anlamda. İkincisi de sıvadığımız zaman işte buralara tablolarınızı, apliklerinizi, e, aksesuarlarınızı daha rahat takabiliyorsunuz. Bu e, hani beni görsel olarak kesinlikle bozmadı. Her tarafın taş olması dediğim gibi biraz belki e, Fazla boğabilirdi ve soğuk bir atmosfer yaratabilirdi. Böylesi daha hoş olmuş ama siz isterseniz tabii ki bu sıvaları döküp komple taş binayı ortaya çıkartabilirsiniz. Retro tasarımımız olduğunu söylemiştim sizlere. Yani buradaki sobamız yurt dışından gelme ve çok da orijinal bir soba, şömine soba diyebilirim. Ee, valla nereden geldiğini de söylemişlerdi. Avusturya'dan mı? Ee, tam net hatırlayamıyorum şu anda ama görsel olarak muhteşem, renk olarak da aynı şekilde. Evet, aslında en can alıcı noktalarımızdan bir tanesine çıkıyoruz. Buradan çıkar çıkmaz şu karşıdaki tamamen deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Burası Büyük Menderes'in döküldüğü delta ve burası eşsiz bir yer ve bu manzaranız asla ve asla kapanmayacak bir yer. Hemen e, sağ tarafıma dönüyorum. Burası Milli Park'ın doğası ve arkamda da görebilirseniz taş binalar var. Burada mimari korunuyor. Bu estetik tüm köyde korunuyor. Yeni yapacak olanlar da aynı şekilde bu mimariye sadık kalacaklar. Eski Doğanbey Köyü e, koruma alanı olarak geçiyor. Yani koruma olduğu için burada siz kafanıza göre farklı bir mimari, farklı bir yapı yapamıyorsunuz. O yüzden de burası çok değerli ve güzel bir nokta ve inanılmaz huzurlu bir yerdesiniz. Yani evin üç yüz altmış derece çok farklı manzarası var. İnanılır gibi değil. Burada ayrı bir yaşam yapabilir, yaşayabilirsiniz. Ayrı bir yaşam kurabilirsiniz. Aşağıda çok daha farklı bir yaşam kurabilirsiniz. Burasının her katı, her kademesi çok çok değerli. Vallahi e, hiç ne diyeyim size, buradan gitmek bile istemiyorum ama programa devam edelim ve aşağıdaki odamıza geçelim. Şimdi tekrar giriş bölümündeyiz ve giriş bölümünden odamıza geçmeden önce hemen e, banyomuza geçmek istiyorum. Ortak banyomuz, ortak banyo tuvalet burası. üç buçuk metrekare büyüklüğünde. Burada Doruk, şu detayı e, göstermek istiyorum. Şu anda yapamayacağız galiba ama şurada bir sensörümüz var. E, akşam geldiğinizde ya da işte ha kapandı. E, geliyorsunuz gene hemen dokunmatik olarak. E, yani bu çok ince şeyler ama gene hiç rastlamadığımız bir durum. E, çok hoş olmuş. Yani incecik küçücük detaylar çok güzel. Duşakabinimiz gayet geniş ee, ve bunun da hemen şu sisteminden de göstermek istiyorum. Dediğim gibi burası kesinlikle Her türlü ince detaylara ve yüksek kalitedeki malzemeye sahip. Evet, odamıza geldik. Aşağıdaki odamız, yani giriş katımızdaki odamız on bir buçuk metrekare büyüklüğünde. Gene size e, mutfaktayken söylemiştim. Arka tarafa baktığımız zaman kayalıkları, e, ağaçları, yeşillikleri görebiliyorsunuz. Hani gerçekten tam bir e, dağın içinde, ortasında yaşıyormuşsunuz gibi. Burada hem dağ havası hem köy havası var. Buradan gene full karşı tarafta köy manzarasını görüyorsunuz. Hepsi ayrı bir güzel. Evet, şimdi üst katımıza geçelim. Ahşap merdivenimizden çıkıyoruz. Burası gerçekten ahşap ve inanın çok çok keyifli. Yukarısı aynı şekilde çatımız, tavanımız, yerimiz, her şey ahşap. Yer ahşap olduğu için burada yerden ısıtma yok. Fakat kalorifer sistemi var. Evet, laptopumu da aldım geldim. Neden? Şimdi bakacağız. Evet, üst kattaki odamızdayız. Üst katta iki tane odamız var. Bir tanesi on sekiz buçuk metrekare büyüklüğünde. Ve e, burayı hani kalabalık mı geleceksiniz onu bilmiyorum. Burada kaç kişi yaşayacak ama burası şu anda hem e, spor odası olarak hem de çalışma ortamı olarak kullanılıyor. Gerçekten ben de e, geldiğimde herhalde bir yarım saat, bir saati geçirmişimdir burada. Karşı tarafta dağ manzarası var. Burada e, bilgisayarınızı açabilirsiniz, laptopunuzu. Şu manzaraya bakarak bile emin olun bir sürü şey çıkar. Çok yaratıcı bir bölüm. Yani yazar mısınız artık, hayal mi kurarsınız bilemiyorum. Çalışabilirsiniz de ama e, burası çok yaratıcı. Evet, şimdi laptopumuzu kapatalım. Odamızdan biraz bahsedeyim. E, dikdörtgen yapıda bir odamız var. Karşı tarafta üç tane penceremiz var. Dediğim gibi full köyün manzarasını izliyorsunuz. Çatımız ahşap, e, üçgen şekilde geliyor. Tabii ki kapatılmamış. Bu da size bir ferahlık sağlıyor. Gene aynı şekilde arka tarafımızda e, dağın eteklerini gösteren hem kayalıkları hem de yeşillikleri gösteren manzaralarımız var. Burada bir dolap yapılmış. Tabii ki işte bu odayı siz nasıl kullanırsınız bilmiyorum. İkinci bir yatak odası olarak mı, çalışma odası olarak mı bilmiyorum. Doruk, şunları kaloriferimizin olduğunu söylemiştim.
Ee, bunlar bile ince ve retro tasarım. Yani buraya geldiğinizde bu hep tasarımdan bahsediyorum ama çok keyifli yapılmış ve kesinlikle olması gerektiği gibi, hatta olmasından daha üst seviyede diyebilirim. Evet, orta bölümümüzden geçiyoruz. Burada gene iki tane aydınlatmamız var. Ekstra bir tane de penceremiz var havalandırmak adına ve ana yatak odamıza geçiyoruz. Ana yatak odamızın büyüklüğü yirmi sekiz buçuk metrekare. Yatak odamıza girer girmez ebeveyn banyomuza şöyle bir göz atmak istiyorum. Ebeveyn banyomuz aşağıdaki banyodan daha geniş. Banyo tuvaletimiz. Sistem aynı şekilde. Tabii ki taşlarımızın ayrı bir karakteristiği var. Burası farklı ama bu sistemimiz aynı. Çok kaliteli. Gerçekten her yerde aslında kullanılmasını isterim. Ama tabii ki buranın ambiyansı bambaşka. Ve yatak odamızdayız. Yatak odamızda bol miktarda penceremiz var. Bu hem doğal ışığı almanızı sağlıyor hem de her iki açıdan manzarayı e, izleyebiliyorsunuz. Yatağın hemen sol tarafıma baktığımda buradan deniz manzarasını, yani e, hatta deltayı izleyebiliyorsunuz ki e, burası kuşların göç alanı ve e, Milli Park'ın içinde çok fazla şekilde endemik bitkiler de var. O endemik bitkilerin ve hayvanların olduğu yerin biz içinde yaşıyoruz. Yani bu bile bence çok çok değerli. Karşı tarafa baktığımda da hem dağ manzarası hem de köyün o taş binalarını, yapılarını görüyorsunuz ama e, resmen nasıl söyleyeyim ben size, e, tablo gibi. E, yani resim yapılmış gibi diyebilirim. Kayalıklar, çam ağaçları, orman, üstünde bulutlar ve aşağıda da taş binalar. Yani keşke resim yapabilseydim diyorum ama maalesef öyle bir yeteneğim yok. Ee, burası ana yatak odamız. yirmi sekiz buçuk metrekare büyüklüğünde çok geniş bir yatak odası. Karşıda dört kapaklı bir gardırobumuz var. Hemen sizlere onu da göstermek istiyorum. Geniş bir gardırobu açmak istemiyorum. Ee, özel eşyalar olabilir diye bir yaşam var. Çatımız aynı şekilde e, ahşap olarak geliyor ve üçgen bir yapıya sahip. Dediğim gibi burada tam bir dağ havası yaşayabilirsiniz, köy havası yaşayabilirsiniz ve burada resmen zamanda geriye gidiyorsunuz ve bu atmosfer, bu ambiyans hiç bozulmayacak. Gene burada bir duvar e, taş şeklinde bırakılmış, sıvanmamış. Bence dediğim gibi bu da çok güzel. O zaman videomuzu sonlandırmak üzere tekrardan verandamıza geçelim.
Şimdi çekim açımızı değiştirdik. Siz manzaraya bakıyorsunuz, ben de evimize bakıyorum ve o evle doğanın bütünlüğü. Ee, ya taş ve ahşap, keşke bütün evler taş ve ahşap şeklinde yapılsa. Emin olun benim isteğim bu. Neyse ki bu köyde bu iş değişmeyecek gibi. Buradan dediğim gibi evimiz taş, ahşap, arkasında dağ manzaramız. Yani burası bir tablo gibi ve e, yaşamsal olarak da çok farklı yerlere gidiyorsunuz. Neyse çok uzatmak istemiyorum. E, burayı görmek istiyorsanız cep telefonu numaramı bırakıyorum. Açıklamalarda da var. Benden randevu alabilirsiniz. Buraya gelip beraber gezeriz. Onun haricinde bizi YouTube'dan, Instagram'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Tabii ki abone olmayı ve videolarımızı, Reels'larımızı, fotoğraflarımızı beğenmeyi unutmayın. Doruk burada harika fotoğraflar çekti. Bunların hepsi Instagram'da. Instagram'ımıza gidip fotoğrafları görebilirsiniz. Ee, buraya hiç bırakasım gelmiyor ama yapacak bir şey yok. Biz videoyu tamamlayıp şöyle köyde güzel bir tur atmak istiyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.